Yaz aylarında satılan meyan ve reyhan şerbeti kavurucu sıcakların serinleten içecekleri arasında yer alıyor. Serinletici ve ferahlatıcı özelliklerin yanında kendine has tadı, rengi ve köpüğüyle tadanların vazgeçemediği içecekler arasında bulunan meyan ve reyhan şerbetini kimileri asitli içeceklere karşı alternatif olarak tüketiyor.
Şerbetçi bak faydası mide ilacıdır, bu böbrek ilacıdır, bu kalp ilacıdır, bu her derde dermandır.
Toplantı normal biz kök alıyor mesela ilkbaharda millet bize topluyor. Biz de gidip para alıp getiriyoruz. Ondan sonra yıkıp eziyoruz. Sabah kalkıyoruz. Soğuk suyla demliyoruz. Böyle bir iki saat demde kalıyor. Ondan sonra götürüp buradan satışa başlıyoruz.
Tadı da herkes içemediği için biraz ağır gelebiliyor. Alıştığımız için bize çok rahat ve güzel geliyor yani. Alışmışız aslında. İçtiğimiz zaman rahatlıyoruz. E rahatlayınca ilaca da gerek kalmıyor. O yüzden de meyan kökü yapılan şerbeti tercih ediyoruz.
İlkbahar aylarında dağlık bölgelerde toplanan ve tokmaklarla dövülerek kıvama getirilen meyan bitkisi kaynatıldıktan sonra buzlu soğuk demleme yöntemiyle şerbete dönüştürülüyor. Seyyar tezgahlarda ya da geleneksel kıyafetler giyen satıcıların sırtında soğuk olarak satışı yapılan meyan şerbeti özellikle sıcak havalarda tercih ediliyor.
Abi.
Baba ve dede mesleği olduğundan dolayı bu işi bir türlü bırakamıyorum. Yani ben bırakmak istesem bile o beni bırakmıyor. Yani e, bu işi ticari amaçlı bir şekilde yapmıyorum. Yani e, parası olan olmayan yani çarşıda nerede olursa olsun beni görürlerse gelip içebilirler.